Yeni videoya hoş geldiniz. Gelin beraber yiyelim. Ramazan boyunca beni izlediniz, izlemediniz bilmiyorum artık. YouTube'a bu sene gerçekten aktiftim. Ben bile şaşırdım. Bayram geçti, Ramazan bitti. Bugün ayın 28'i. Bugün Azan'ın doğum günü, biliyor musunuz? Doğum günü kutlu olsun. Onu çok seviyorum. İnşallah ben yarın eve döndüğümde ona doğum günü yapacağım. Salı günü. Allah nasip ederse, sağ salim evime gidersem. Şöyle bir şeyler konuşmak istedim. Son sahur hazırlığında sizinle paylaşmak istedim. Biliyorsunuz son iftar hazırlığında tüm mahalle böyle mangal falan yapmıştık. Videoları toparlayıp bir türlü atma fırsatım olmuyordu. Çünkü Ramazan'da gerçekten çok kalabalıktı, çok yoğundu. Hep bir şeyler oluyordu. Ben de her videoyu atamıyordum. Daha atamadığım bir sürü iftar videosu da vardır. Tatlı falan böyle hepsini ayrı ayrı çekiyordum. Sonra uğraşamadım. Birleştirdim falan attım. Umarım beğenmişsinizdir, mutlu olmuşsunuzdur, tariflerimi denemişsinizdir, size bir şeyler katabilmişimdir ya da siz bana bir şeyler katabilmişsinizdir. Videolarımı beğenip yorum yapmanız benim için çok önemli biliyorsunuz. Beni sevenler, sırf ben kazanayım diye izleyenler var. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim birinizi bin etsin her zaman. Sadece bana hediye atarak destek olmuyorsunuz. Buradan da izleyerek destek oluyorsunuz. Tek hediye atmakla para kazandırmıyorsunuz. Biliyorsunuz ki YouTube'da para kazanabilmek için videolarınızın izlenmesi, reklamlarınızın izlenmesi gerekiyor. Bunu zaten videonun başına koyacağım. Son sahuru da güzel bir şekilde hazırlamak istedim. Dereotlu poğaça falan yapmıştım. Patates falan yapmıştım. Ben bu yıl oruç tutmadım. Seneye inşallah deneyeceğim. Seneye yasak değil. Ama ilk 2 yıl tutulması önerilmiyor. Benim doktorum 1 yıl yasaklıyor. Ben araştırmalara baktığımda 2 yıl diyorlardı. Ben seneye deneyeceğim. Allah nasip ederse tutmaya çalışacağım. Bir de şu tavırları hep gördüm biliyorsunuz Ramazan boyunca. Niye oruç tutmuyorsun? Müslüman değil misin? Onu geçtim. Tamam, hak veriyorum. Tutmadığım için yargılıyorlar ya da sorguluyorlar. Haklısın, hadlerine değil. Ama şu da vardı. Oruç tutmadığından da niye sahur hazırlıyorsun? Niye kalkıyorsun? Şöyle böyle. Bir sürü yorum, bir sürü laf, bir tuhaflık, bir şeylik. Umarım sizlere iyi gelmiştir benim videolarım, yayınlarım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Darıldım, darıldım ben sana yandım. Darıldım, darıldım. Günaydın. Son sahur. Bitti. Gidiyor. Bir bir gidiyor Ramazan günleri. Ne yapıyoruz? Dereotu poğaça yapıyoruz. Bir koli yumurta almıştık pazardan. Hepsi de kırık çıktı. İki tane yumurta koydum. Ben ikiliye çarparak yapıyorum. Tarifte normalde bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, bir paket kabartma tozu, dereotu. Allah ne verdiyse. Bismillahirrahmanirrahim. Ben tarif haricinde birazcık tereyağı koydum.
Aldığı kadar un ekleyeceğiz. Bismillah. Geldi geçti gidiyor bile. Yarın bayram. Ben 5 saat uyumuşum. 5 saat. Biraz sinirliydim. Onun da etkisi vardı galiba. Bismillahirrahmanirrahim. Güzelce bir yoğuralım. Poğaça yoğurayım dedim. Sonra dedim kalk güzel. Dereotlu poğaça yap. Saat 1'de uyandım. Şu an saat 2. Kıyır kıyır olsun diye de içine tereyağı koydum. Peynirli yapacağım. Sahurda kaç kere yaptım ya? 3 defa yaptım herhalde. Dereotlu poğaça. Güzel oluyor. Kolay. Mayasız hamur. Aldığı kadar un koyuyoruz. Fırını açalım. Ben evde maydanoz var sanıyordum. Evde maydanoz yokmuş. Sigara böreği yapacaktım. Bakın. Hamurum hazır. Biraz dereotu doğrayıp geliyorum. İki vah vah bir tüh tüh beni hatırla. Yediğim her kazıktı. Sanki bir şey unuttum gibi ama. Bana hep diyorlar ki hamurum tuzsuz. Unutuyorum. Sertleşti.
Çok güzel görünmüyor mu? Geliyor. Şimdi bir peynir karışımı yapacağım. Birazcık tulum peyniri koyacağız. Çok değil. Ondan sonra birazcık lor var. Peynirleri karıştırınca daha güzel bir lezzet oluyor. Yine çok değil, böyle elimizde ufalıyoruz. Ve biraz da erisin diye çeçil peyniri. Bunu da doğrayalım. Bismillah. Hazır. Şimdi artık yuvarlayıp şu şekilde alıyoruz hamurumuzu. Açıyoruz içine. Sonra içimizi ekleyeceğiz. Böyle. Sonra birleştireceğiz. Ve istediğimiz şekilde vereceğiz. Benim genelde şekil bu. Ne alaka? Evet, canlı yayın açmadım. Size video çekiyorum. Ama kıymetimi bilirseniz. Yani benim kıymetimi bilmezler ama. Ama boş verin. Alıştım ben. Ne kadar yaparsanız yapın. Ne kadar kendinizi feda ederseniz edin. Ama hep derler ki yapmadın, yapmasaydın. Hep fazlası istenir zaten. Evet. Biraz fazla koymuş olabilirim. Bazısı peyniri içine koyup o şekilde yapıyor. Güzelce şeklini veriyorum. Bu biraz büyük oldu. Bir tepsi çıkar rahat. Kendi şeklinize bağlı aslında ne kadar çok çıkacağı.
Bir hamura bir ot bu kadar yakışır mı ya? Gerçekten. Rabbime şükürler olsun verdiği nimetlere. Bayağı iyi. Su içmeyi unutuyorum. Bu aralar iyi değilim sanki. Uyanır uyanmaz böyle ağzıma tatlı bir şeyler atasım geliyor. Atıyorum, ondan sonra susuyorum. Ve midem aşırı bir şekilde bulanıyor. Çok sıkıntılı. Son sahur. Ben her sahuru özenerek hazırladım. İnsanlar dedi ki bu kadar özenilmez. İşte şöyle böyle. Bir peynir bir zeytin neyinize yetmiyor. Ne bileyim. Ramazan ayındaydık. Ben valla özene özene yaptım her zaman. Ama bu ay gerçekten yoruldum. Ha, güzel bir yorgunluk mu? Evet. Rabbime şükürler olsun. Bunu da bitirdik. Sadece keşke daha fazla namaz kılabilseydim, uyanabilseydim. Bu sene nedense bir uyku düşkünlüğü oldu. Uyku düşkünlüğünden çok aslında yorgunluk oldu. Çünkü ben geçen sene bu kadar çok YouTube videosu çekmiyordum. YouTube videosu çekmek gerçekten yoruyor. Kolay değil. Ciddiyim. Ama her günümüze, her halimize şükürler olsun Rabbime. Umarım sizin için güzel geçmiştir. Layığıyla bitirmişsinizdir. Kur'an-ı Kerim okuyabilenler gerçekten çok şanslılar. Hatim etmeye çalışmışsınızdır. Belki de etmişsinizdir. Allah kabul etsin. Siz peki üşenir misiniz yoksa benim gibi böyle hazırlar mısınız? Merak ettim, soruyorum. Çocukların iki tatilin birleşmesi benim canımı sıkıyor. Çocukların nasıl canını sıkmıyor acaba? Hayır, bayram tatilini ayrı ver. Çocuklar tatil etsin kız. Tabii anneler diyecek ki ama Gizem sus, boş ver. Evde olunca başımızı <laughs> ağrıtıyor.
Daha bir dünya patates soyup iç hazırlayacağım. Sigara böreği için. Hadi en son görüşelim. Ya çıktı bakın. Çok çıktı. Saat 2:30 oldu ben bunu yapana kadar. Şimdi hemen yumurtalarını sürüyorum. Fırında ısıtmıştım. Güle güle diyeceğiz. Bakalım kıyır kıyır olacak mı? Bir tane yumurtanın sarısı yetti zaten. Okey. Hazır. Fırına. Bismillah. Before after yapalım. Turşihan koş bir tanem, rızık zamanı. Bakayım ki bunun altları kızarmış mı? Bismillahirrahmanirrahim. O, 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 mis gibi olmuş. Evet, poğaçalarımız pişmiş, çıkarıyoruz aşkolar. Mis gibi görünmüyor mu? Maşallah maşallah, ne kadar hamarat bir kızım maşallah. Beni yarı yolda bırakanlar utansın. Gerçi onlar utanmaz. Patates vardı iki tane, onları doğruyorum. Kavuracağım. Yumurta kıracağım. Yine bir patatesli omlet.
Ben imamla konuştum. İmam bana göre okuyacak ezanı. Anlaşmalıyız diyorum. Niye inanmıyorsunuz? Arkadaşlar Burcu'ya destek olur musunuz? Burcu tek başına tamamlamaya çalışıyor. Siz de Ramazan pidesi atarsanız. Böyle iyice kavuruyorum. 80 tane yumurta var. Güzel bir salata. Roka. Taze soğan. Domates şey koydum.
Ne?
Domates salata.
Ne güzel.
Kırmızı biber. Ve şov kısmı. Anakamano, anakando. Yarısını ben yemiştim sabah. Güne avokadosuz başlayamam canım. Sahur artık sizinle bir daha görüşmeyelim. Bayram sabahı görüşebiliriz.
Yarın buraya pazar kurulacak değil mi?
Yarın bugün mü?
Bugün pazartesiydi. Ya bugün yani salı günü. Arife.
Yok.
Limon. Bugün herkes sahura kalktı. Şimdi bunun yumurtasını kırıyorum.
Bir daha bana sorun ha.
Evet, bunlar iyice oldu. Yumurtasını döküyorum.
Niye ya benim aldığım yerden mi alacaksın? Tamam oğlum ya.
Ya kavga etmeyin sabah sabah. Yağını süzmem gerekiyordu, süzemedim.
Sonunda.
Ay bu olmayacak. Baba elime değme sakın. Üf be. Pasta gibi pasta. Ay, önceki Gizem olsa buna ketçabı sıkar sıkar yerdi. Bak. Su. Bol bol su içiyoruz. En son ben yiyorum. Ketçap sıkacağım. Yiyemiyorum. Evet, görüyoruz.
Rabbim kimseyi darda bırakmasın. Allah ezanların yüzü su hürmetine. Kimin ne sıkıntısı varsa alsın götürsün. İnşirah ferahlığı nasip eylesin. Rabbim bizleri affeylesin. Allah bizleri affetsin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.